Doğu illerimizdeki teşvik ve cazibelerin artmasıyla birlikte girişimci iş adamlarımızın da yatırımları memleketlerine yönelik artış göstermekte. Böylece yeni yatırımların sayesinde istihdama da önemli katkılar sağlanıyor. Cazibe Merkezleri projesi kapsamında oluşturulan ve 34 bin metrekare kapalı alan üzerinde inşa edilen Van Tekstil Kent bugün gerek Van bölgesi gerekse ülke ekonomisine önemli katkılar sağlıyor. Biz de Tekstilkent İş Adamları Derneği Başkanı, Vanlı iş adamımız Ayhan Bayram'a mikrofonlarımızı uzatarak Tekstil Kent'in kuruluşu hakkında bilgiler alıyoruz.
İstanbul'da üretim yapan, İstanbul'u iyi bilen, üretimi iyi bilen pantolon imalatçısıyım. Ayhan Bayram asıl Vanlıdır. Vanlı'yı seven, Van aşığı bir insandır. Vanlı'yı seven, Van'a aşık olan bir insanın Van'da olmasını istedik. Biz dört kardeşiz. Dört kardeş olarak bir karar aldık. Dedik ki biz Van'ı madem bu kadar seviyoruz, Van'a bir yatırım yapalım dedik. Van'a yatırımımızı yaklaşık 6 yıl önce biz gerçekleştirdik. İmalatımıza başladık. Biz burada zaten imalatı pantolon olarak yapıyorduk. İmalatımızı buradan İran'a gönderiyorduk. Ayhan Bayram sadece bununla yetinmeyecekti. Bundan emindik. En azından bir Vanlı olarak emindik. Çünkü Vanlılar gerçekten girişken insanlardırlar. O yüzden birkaç şeyi yapmak istiyorduk. Baktık ki devlet de bir şeyler yapmak istiyor. Van'a tekstil kenti kuracak. Dedik ki madem devletimiz, hükümetimiz, büyüklerimiz böyle bir karar alıyor, biz de bunun en büyük destekçisi olalım. Burada başı çekelim dedik. Tekstil kente geçtik. Tabii öncü firma olarak derken de şöyle, sadece biz değildik. Van aşığı olan Vanlı firmalarla beraber biz öncülük yaptık. Biz beraber buraya geçtik. Oradaki birkaç yatırımcı arkadaşlarla beraber şu an zaten orada üretim yapıyoruz.
Tekstil Kent bünyesinde yaklaşık 1500 kişiye istihdam sağladıklarını belirten Ayhan Bayram, hedefleri doğrultusunda her geçen gün istihdamı artıracaklarını dile getiriyor.
Geçmişte hiç tekstilin tesinden anlamayan, tekstil makinesini gördüğünde bu nedir sorusunu sorabilen insanların bugün bir bilezik takarak makine ustası olabildiğini gördük. Harika. Şu an için az firma olmamıza rağmen Van'daki en büyük istihdam alanını oluşturduk. Şu an için hali hazırda 8 firma faaliyet göstermekte. Bu 8 firmada 1500 kişi çalışıyor. Yalnız çalışan firmaların %100 kapasiteyle çalışmadığını bir defa belirteyim. %30, %40'larla çalışıyoruz. Buna rağmen 1500 eleman çalıştırıyoruz. Bugün Tekstilkent'te bulunan 32 fabrika binamız var. Tamamı şu an dolu halde. Tamamının hepsi verildi yerlerin. Nasip olursa inşallah Haziran ile Temmuz aylarında inşallah İstihdamımız yaklaşık olarak 8-10 bin olacaktır. Bizim hedefimiz Van'da işsizliği bitirmektir. Bölge insanlarına da yardımcı olacağız inşallah. Çünkü biz burada imalat yaptığımızda bize destekler mahiyette illaki atölyeler kurulacaktır. Bugün Bitlis'te neden kurulmasın, Muş'ta neden kurulmasın ya da Hakkari'de, Ağrı'da neden kurulmasın?
Evet.
Bizi destekler mahiyette inşallah oralarda da istihdamlar artacaktır.
Ayhan Bayram, Tekstilkent bünyesinde üretilen ürünlerin yurt dışına ihraç edildiğini belirterek bu durumun ülke ekonomisine de önemli katkılar sağladığını ifade ediyor.
Şimdi burada birkaç firmamız var. Yani şu an 8 firma üretim yapıyor burada. Gelecek firmaları da baz alırsak bunlardan hemen hemen yarısına yakın fason üretim yapmakta. Evet. Büyük firmalara çalışmakta. Diğer çalışan fabrikalarımız ise ihracat yapıyorlar. İhracat yapılan ülkeler arasında hemen yanı başımızda olan İran var.
Evet.
Azerbaycan, Irak, Suriye'ye kadar girebiliyoruz. Suriye'de savaş olmasına rağmen devletimizin katkılarından dolayı girebiliyoruz oraya. Bunun yanında Cezayir'e, Tunus'a, Fas'a gönderen arkadaşlarımız var. Rusya'ya çalışan arkadaşlarımız var. Yani Van aslında biz şunu diyoruz, tekstilin başkenti diyoruz aslında buraya, kendi yanımızda. Ama bunu da biz gerçekleştireceğiz. Gerçekten Van ciddi bir potansiyele sahip. Van ciddi bir ekonomiye sahip. Van ciddi bir girişkenliğe sahip. Biz bunların tamamını kullanarak nasipse inşallah Van'da işsizliği bitireceğiz. Bütün ülkelere de açılacağız inşallah.
Ayhan Bayram, bölgedeki kalifiye eleman sıkıntısının giderilmesi için İşkur'un kurs sürelerinin uzatılması gerektiğini belirtiyor.
Eğer inşaat noktasında eksiklerden konuşursak, bugün bir daire aldığımızı düşünelim. Sıfır bir daire aldığımızı düşünelim. İlla ki bir eksikliği vardır. Bura daha yeni kuruldu. Sıkıntılı bir ortamda kuruldu. Çeşitli sıkıntılar yaşadık. Ülkesel olarak, devletsel olarak sıkıntılar yaşadık. 15 Temmuz olayı bunların en başından geliyor. Bu sıkıntılara rağmen işletmeler kuruldu. Biz bir şiarla yola çıktık. Dedik ki bir şey zor ise sorun değil zaten. Bir şey imkansızsa biraz zamanımızı alacaktır. Şu an biz imkansızı yapmaya çalışıyoruz. Onu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. İmkansız diye bir şey yok gözümüzde. Ne kadar hızlı olursa bizim için o kadar iyi, bölgemiz için o kadar iyi olacak. Bunların en başında kalifiye eleman sıkıntısını dile getirelim. İşkur'un bu konuda biraz daha bu kursiyer, eğitmen noktasında biraz daha süreleri uzatmasını talep ediyoruz. Mesela 3 aylık, 4 aylık değil. Bugün bir kız meslek lisesinde Bu bölümde çalışan, tekstil bölümünde eğitim gören bir kişinin 4 yılda daha makineyi öğrenemediğini görüyoruz. Eksiklik nedir? Birebir işin içinde olmalı insan. Hani teori çok, çok da önemli değil. Önemli olan pratiktir ve bu pratiği işin başında öğrenmeli insan. Uygulama yerinde yapmalı bunu. O yüzden hani İşkur'dan talebimiz şu. Diyoruz ki biraz daha uzun süreli bir kurs açarsa, atıyorum mesela 4 yıl tamam uzun, bayağı bir uzun süre, 4 yıl istemiyoruz ama bunu bir yıla çıkarırsa evet, biz bir yılda eminim biz Van'da harikalar yaratırız. Artı diğer eksikliğimize gelince devlet olarak cazibe merkezleri programı açıklandı Sayın Bakanımız Lütfi Elvan tarafından. Bakanımız çok güzel söyledi. Dedi ki ciddi yatırımcılar buraya gelsin, ciddi işler gelsin, ciddi yatırımlar olsun ki bölge kalkınsın, hızlı bir kalkınma olsun. Tamam dedik. Bununla alakalı en azından bölgede kimler ne yaptı? Buna değinilebilir. Onlara biraz daha destek sunulabilir. Bizim sahiplendiğimiz aşikar ortada. Şu an 1500 eleman çalışıyorsa sahiplendiğimizin bir kanıtıdır bu. Bundan sonra devletten şunu bekliyoruz. Diyoruz ki bizim Van'da hani dediğimiz gibi 5-10 binle değil işsizliği bitirmeyle anılmamız için bize ciddi bazı şeyler daha hani kolaylaştırabilirler. Hani
Ayhan Bayram bölgedeki istihdamı artırmak için devlet tarafından verilen kredilerin kolaylaştırılmasını talep ediyor.
geçenlerde devletin bir programını takip ettim, izledim. Orada diyor ki bir eleman çalıştırabilmek için, doğru düzgün çalıştırabilmek için 200 bin liraya ihtiyaç var dedi. Yazıyordu. 200 bin lira. Biz de diyoruz ki eleman başı 5 bin lira buradaki firmalara destek sunun. Her 5 bine bir eleman istihdam edilsin. Ciddi bir sözdür bu. Gerçekten hani bunu söyleyebilecek yatırımcı kolay kolay yoktur. Her 5 bine bir eleman sözünü verebilecek bir yatırımcı ben tanımıyorum. Vanlı'nın dışında. Van'ı biz gerçekten gözü karalığıyla biliyoruz. Bizim gözümüz karadır. Biz ticaretimizde gözümüz karayız. Yani diyoruz ki bir şeyler yapalım. Yapalım ama hani devlet de kredi noktasında mesela şey yapılabilir. Hani bölgemize birçok insan şeyden dolayı yatırım yapamıyor. Ya da şu anki hali hazırda Tekstilkent'te faaliyet gösteren arkadaşlarımız teminattan dolayı kredi çekemiyor. Evet. Kredi Garanti Fonu'nun bu konuda en azından elini taşın altına koyması gerekiyor. Bununla alakalı işte bir çalışma yapılırsa tabii ki neden olmasın. Burada 1500, şu an 1500'ü konuşuyor olmazdık. Bugün 15.000'i konuşurduk.
Ayhan Bayram son olarak Van Tekstil Kent'e yatırım yapmak isteyen girişimcileri bölgeye davet ediyor.
Buraya yatırımcılarımızı bekliyoruz. Tekstil yatırımcılarımızı bekliyoruz. Diyoruz ki Van güzel, daha da güzel olabilir. Kimilerince göl olarak nitelendirilen bir Van denizimiz var. Bu Van denizini gelip görsünler, buraya aşık olsunlar. Buradaki en azından bu bölgenin insanlarını, kızlarını, yani geçmişte küçük yaşta evlendirilen kızlarımızın bugün tekstil sektöründe faaliyet gösterdiklerini görmeleri gerçekten onur veriyor insana. Bize verdi. Onlar da gelsinler, bu gururu onlar da yaşasınlar. Biz uğraşıyoruz, biz çabalıyoruz. İmkansız olmadığını biz Türkiye'ye gösterdik. Onlar da gelsinler, kendi gözleriyle görsün, işin ucundan tutsunlar.